Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bir iki tane kod vereceğim size arkadaşlar. Ve onlarla köy falan bulabileceksiniz. Hemen size göstereyim. Ancak tıklıyorsunuz. Buraya dur. Dur. Üç tane H yazıyorsunuz. İşte buraya buraya isim koyabiliyorsunuz. Yani karşınızda direkt buraya basıyorsunuz. Dünyanız oluşuyor. Bak karşımızda bir köy var hemen. Arkadaşlar şimdi karşınıza ilk demir bulan yarışması yapıyorsunuz. Hemen geliyorsunuz. Dur, şu elimi boşaltayım. Gidiyorsunuz, uçuyorsunuz, kaçıyorsunuz, öyle bir şey yapıyorsunuz. Hemen buradaki demirci evine gelin ya da diğer, evet, herhalde burada demir vardı diye hatırlıyorum. Evet, demir bulacağınızı hemen burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, şimdilik bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ya bilmiyorum, canım böyle yapmaz dedi. Çakmak şöyle olması lazım. Ya kaç. Uy. Allahu Ekber. Neyse arkadaşlar, bir tane bir tanesini gösterdik. Çık şuradan. Diğeri neydi? Evet, hatırladım şimdi. Şunu şöyle aşağı kaydırmam lazım. dokuz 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 yazıyorsunuz. Direkt gidiyorsunuz. Böyleydi herhalde. Evet, köyünüz tekrardan buluyorsunuz. Bir sürü köy bulabiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi gelip buradan koşarak yani şekilde geliyorsunuz buradaki demirci evine. Demirci evinden bir şeyler alabilirsiniz. Bakalım ne çıkacak. Hazır kodları biliyordum bu arada. <laughs> Şeyleri bilmiyorum. Bak pantolon çıktı. Ve obsidian çıktı. Bir tane çıktı. Hemen donumuzu giydik. Donsuz kalmayalım. Gördüğünüz gibi bu da böyleydi arkadaşlar. Herhalde dokuz yüz elli beş mi sekiz yüz elli beş herhalde, tam hatırlamıyorum. sekiz yüz sekiz yüz elli beş herhalde. Diğer kod. Arkadaşlar bu da bulamazsak aha. Gel he, bu bunun da özelliği karlı map. Buraya doğru gelirsiniz diyelim, siz karlı map'i çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. Çok sevmiyorum aslında. Yani az çok seviyorum da çok karşıma çıkmıyor hayatta kalmada. Çok hayatta kalma oynuyorum.
Karlı map istiyorsunuz. Al size karlı map. Gördüğünüz gibi gelin bunun odasına arkadaşlarınızla bir şeyler yapın. Al, maden. Arkadaşlar bu arada da bu arada da harita tam, tamamen bendeki gibi size aynı çıkıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Videomuz bu kadar. üç dakikalıktı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız çok çok mutlu oluruz. O aslan olarak bay bay diyorum. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Bay bay.